Evet, şimdi size soru cevaplayacağım. Evet, ilk olarak FNAF Poppy Playtime'i daha iyi diyeceksiniz. Bence buna denir. Hadi gelin V S kapışması yapalım. Evet, en çok en korkunç sırasında FNAF var. Yani bir sıfır FNAF. İkincisi iki <clears throat> evet, diğer en çok oynanan korku oyunu FNAF. Yani FNAF iki sıfır önde. Üçüncü sırada en popüler korku oyunu FNAF. FNAF üç sıfır önde. Çok, çok yıldız FNAF. FNAF dört sıfır önde. Çakma Poppy Playtime kazanan FNAF. FNAF beş bir yendi. Şimdi diğer geçelim. <clears throat> Brawl Stars mı Free Fire mı? Evet. En çok yıldız Brawl Stars. En çok oynanan Brawl Stars. Çok karakter Brawl Stars kazan kazanan burada üç sıfır Brawl Stars. Şimdi dünyanın en çok sorulan sorusu Roblox Minecraft mı daha popüler? Evet. En çok popüler Minecraft. Hayatta kalma. Bu Minecraft. En çok yıldız Minecraft. Minecraft, Minecraft, Minecraft dört sıfır önde. En çok en çok indirme sayısı Roblox, kazanan Minecraft. Evet, sorularınızı cevapladım. Başka ne sorularınız var? Yorumlara yazın. Yorumlarınızı okuyacağım.